Efendim, bazı sorunlarımız oldu mu psikoloğa gideruk biz hep beraber. <laughs>
Efendim, sizin elinize düşeni psikolog da kurtaramaz. Bence bu fıkrayı psikoloğa gitmeden önce bu fıkrayı mutlaka izleyin.
Nasıl?
Kasabamıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kurban.
Ne vereyim size?
Bir bardak su isteyeyim.
Hemen. Buyurun.
Sağ olun.
Ben de böyle oturayım. Ulan ne yapıyorsun? Delendin mi? Vallahi misafir falan dilemem ha. Alırım ayağımın altına.
Ya kusura kalma kurban. Bu bende hastalıktır ha.
Hastalık mı?
He ya. Ne zaman birileri bana su getirse içtikten sonra dibinde kalanı suyu bana getirene fırlatayım.
Demek bu sende hastalıktır ha.
He ya. Ya vallahi çok mahcup duruma düşüyorum. Çok utanıyorum.
Ulan bana bak, tamam ha. Seni affetmişim. Vallahi haline acımışım ha. Bak ne diyeceğim lo. Yo, benim tanıdık bir psikiyatrist arkadaş vardır ha. Tedavisi çok güzeldir. Aha kartı. Selamımı söyle, sen tedavi etsin ha.
Allah razı olsun kurban. Demek beni bu utancımdan kurtaracaksan. O zaman ben gideyim.
Tövbe tövbe ya.
Selamünaleyküm kurban.
Ulan yine mi sen geldin?
He ya, ben gelmişim.
E bu sefer ne vereyim sana?
Yine bir bardak su isteyeyim.
Tamam lan. Al bakalım oğlum.
Sağ olasın.
Ulan oğlum. Ulan hani sen bu yaptığından utanıyordun?
Beni gönderdiğin psikiyatrist beni öyle tedavi etti ki artık yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum.
Vay. E bana sorarlarsa sen de utanmıyormuşsun, ben de diyeceğim ki vallahi utanmıyorum.
Ne için?
Ya birazdan ben seni dövüp komaya sokacağım ya. E tabi polisler beni yakalayacak. Diyecekler ki ulan hiç utanmıyor musun? Onlara diyeceğim ki vallahi utanmıyorum. He.
Vay ben dağlara çıkam da kurt yesin beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.